Herkese merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte Urf'ta Urf oynuyoruz. Urf'ta da Sylas geldi. Sylas'ımızı aldık anında. Şöyle şu gelene.
Urf'ta nasıl UFO oynarsın ya?
Allah şeyi kaçırdık lan. Lan sen ne alaka? Oğlum ne yaptık lan? Ona da ona da ona da ona da ona da.
Urf.
Aha adam beni dışarı attı. <laughs> No, o ses neydi lan?
Ah.
Çok iyi başladık. Bota gidelim hemen biz. Şunu da kestik mi? Oğlum çok iyiyiz lan.
Ben bota gittim. Siz halledersiniz.
Şöyle bir gelelim. Şöyle bir gelelim azıcık. Azıcık gelelim. Şöyle şu çalıya bir daha bir girelim. Çalıya oynayacağım. Fark edecek.
Oynuyor musun mu? Gidiyorum.
Yok yok, çıktık çıktık kanka, çıktık. Güzel güzel. Hextech alayım mı Hextech ya?
Daha kötü bir kostüm ya.
Atladım direkt yanına.
Asol. Güzel. Asol olur.
O zaman dans.
Tükürme ağzına vururum.
Videoya hızlı bir başlangıç oldu. Güzel de oldu. Bunun yanındaki nerede diyecektim, geldi. Oğlum çok iyiyiz lan. Yapabileceğim maksimumu yaptım. Kaç. Kaç kaç lan oğlum, öldüm. Neyse onu kes bari. Helal güzel. Nice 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 nice. Tamam şunu aldık. Devam.
4 kişi bizde ne arıyor hiç bilmiyorum.
3 kişi. Lütfen saymaya baştan mı öğretelim Ulaş Bey?
Bir kişi daha yok mu ya? İlkokulda 1'e gideceğim ya ben bire.
<laughs> Konularında az bir eksik kalmış, onları tamamlamam lazım.
Bu ne yapıyor ya?
Ben her şeyi kaçırdım bu arada ama olsun, sıkıntı yok. Ya nereye gidiyorsun Asol? Sen ne yapıyorsun?
Can dolduruyor.
<laughs> İyiymiş. Bu ne? Burada gül var. Heh. Ulaş. Tamam, kaldı. W fullleyelim şöyle, full can çekelim. Lan girsene oğlum. Tuttu zannettim ben W. <laughs> Nasıl tilt oluyor adamlar biliyorsun değil mi? 800 gold'a item bitiyor. 800 gold sonra base'e giderim.
Bekleyin nasıl ya? Full can oluyorum.
Şöyle dürtelim.
Anasının şeyine gittim lan. Öldüm ben. Sen ölme bari. Ha, kestin mi? Güzel. Güzel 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 güzel.
W basamadım ya.
O W bassan da öldürdün oğlum. Kule. Şu an kulenin bir hiti 757 vuruyor kanka. Benim 4 canım var bu arada.
Vurmaz.
4 canla öldüm ben. 4 canım varken öldüm.
Ölmemişsin.
Aslında ölü değilim. Aslında hayattayım. 6 olduğumda hanginiz ultisini alayım?
Try tabii ki de.
Nereye gitti lan? Ejder mi alıyorlar? Yo. Ne yapıyorsun reis burada? Reisim. Gel gel. Gel gitme gel. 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 <laughs> 6 oldum.
Can dolduran.
Gel.
Ne kadar kostüm ya bu.
<laughs> Ne kadar ne kostüm bu?
Kötü kostüm.
Ne? Kim geliyor? Try geliyor gel. Lan kesseydin keşke Ulaş. Ben sana saldım sen bana saldın. Aga. Adam 6 oldu. Sal. Bekle.
Ben sana saldım.
Bekle bekle bekle. Sakin ol. Herkese merhaba dostlar. Kusura bakmayın videoyu bölüyorum ama şu anda ekranda gördüğünüz gibi videolarımı izleyenlerin %92'si kanalıma abone değil. Sen de bunlardan biri olabilirsin. Abone olursan çok sevinirim. Büyümeme yardım etmiş olursun. O zaman videoya devam edelim. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Kafasını atlamaya çalıştım. Atladım mı lan? Yakın.
Saldın ya.
Şey yok, tren yok. Hah geldi.
Burada.
Ne yaptın lan? Oğlum senin ölümsüzlüğün yok. Benim ölümsüzlüğüm var Ulaş.
Doğru dedin. Çok haklı konuşuyorsun Kerem.
Değil mi? Bazen. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle şurayı da alalım hemen.
Bir penta atman gerek ama.
Niye?
Lazım.
Lazım mı?
Ben Ejder'e gidiyorum.
Ejder ne yapacaksın be ya?
Okyanus okyanus.
Okyanus okyanus. Bak adamlar beni kesiyor. Sen Ejder'e gittin.
Oğlum ne oynadım lan? <laughs> Manyak oldu. Nerede? Şey yok. Heh. İttir şuraya, ittir şuraya, base'e gideceğim. Aha lan enayiye bak. Sende var bende yok mu? Vur, son saniye basacağım. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Öldüm. Niye kesmedim bunu?
Tüh öldü.
Ya. Gölge alev kasalım 110 AP. Sıçratmasaydın lan bari.
10 saniyede geliyor be.
<laughs> Hayır, adam için yani psikolojik kışkırtma gibi oldu o sıçra.
He.
Şöyle bir midi atlayayım, şu midi belki keseriz. Ekko'nun üstünde gold var.
Asol bence zaten sinir oldu.
Ekko'yu da kestik. Fazladan gold'u da aldık. Şimdi bota geri dönebiliriz. Atladım. Tren nerede?
Aha.
Assault top'ta tren yok. Ha, ölü.
Try de tapta öldü.
Öyle mi? Lan biri atladı. Keşke kuleyi alsaydık ya.
Aldık. Ya bakın çinko çizmeler kim ya?
Bilerek bekledim bu arada. <laughs> Çok rahat öldürtmezdim seni.
Bakır çinko çizmeler kim Kerem?
O ne lan? Kim almış?
Element getirmişler amına koyayım. Şey çizme var öyle bakır çinko çizme.
Geri gideceğim zaten kanka, geri atlar mısın?
Savaşçı.
Ha? Ulti at. Öldü. Lan çekemiyor mu? Aa, çekemedi adamı. Neyse kes sen onu.
Bakır çinko çizmeleri alacağım. Ben ejder alıyorum.
Koşuyorum.
Köpek.
Şuraya oynayalım ya. Killerim var orada benim killerim. <laughs> Orada kimi tekmeledi lan o Wukong? Hayır, killimi çaldı. Ha, ejder mi alıyor? Sen buradaki fight'ta değil miydin az önce lan?
Ben Eko'yu aldım gittim. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben E'ye açıkken Q atarsam E'nin hasarı işliyor mu?
Neye açıkken?
E var ya şu kılıcı şey yapıyor, alevlendiriyor.
Hı hı.
Böyle Q atarsam bir şey yarıyor mu Q da?
Ne bileyim, bilmiyorum. Hiç düşünmedim öyle. Öyle.
E spam yapıyorum zaten ben ya.
Yani zaten Urf'tayız. Neyi düşünüyorsun ki? Takıl işte.
Mavi alam. Çok lazım.
Rabadon kasalım.
Dur, mana bitiyor benim, mavi aldım.
Mavi niye alıyorsun? <laughs>
Mana bitiyor mana.
Ha.
Sen bilmezsin.
Tamam al o zaman. Evet benim bilgi eksikliğim var o konuda. Oha.
Ananız deprem oluyor.
Aha aha. <laughs> Adam ulti basamadı.
Az önce bize yaşattıklarını onlara yaşatıyoruz. Önceki maç.
Evet. Ya Alistar dümdüz kaçsana kanka. Niye geri dalıyorsun ki? Tren ultisi yok mu hocam? Hocam tren nerede? Aha atladı. Vallahi gördüm.
Bakır.
Map'ten gördüm bir şey uçtu. Lan Ekko ne yapıyor? Ha safaya bak. Ekko'ymuş uçan, tren değilmiş. Oyun dondu lan. Kanka sende var bende yok mu?
Ulti boşa gitti ya. 10 saniye bekleyeceğiz ultiye.
Tüh ya. <laughs> 10 saniye bekleyeceğiz şimdi.
Dur ben mavi alam.
Şöyle atlayalım. Bu Ekko oyun bitirmeye oynayacak bu arada.
Mavi lazım oluyor da. Bakır çinko çizmelerimi de yok. Kraken alak.
Oğlum çizme bitirme bitirme. Ne yapacaksın çizme bitirip?
Bakır çinko.
Lan bakır çinkona başlatma şimdi. Ne bakır çinko ne? Öyle çizme mi var?
Tamam ben Atakan oluyorum. He, bakır çinko çizmeleri.
Şu inhibitörü açak da. Ekko buraya doğru attı bu arada. Oğlum e-spor falan mı olacağım lan ben acaba? Ekko ve yani ben gelmedi diye Tristan Reis'ine bas kullanmadım. Oğlum çok konuştum, çenem yoruldu. <laughs> Alistar combo yapamadı. <laughs> Oğlum ya adamlar kaçacak ya. Hayalet basalım. E ile gidelim. Tamam gel reis. Gel senle bizim kavgamız var. Sen bir şu tarafa git. Lan. Ben senin ultini alabilir miyim? Ama ulan Urgot. Urgot. Kafana koyacağım şimdi. Gel oğluş buraya.
Selamun aleyküm.
Oğlum senin sürekli Q geliyor lan. Baksana.
Gitti. Gelmedi.
Aga be. Lan Ekko ultisi?
Uş.
Yetenek kıza botu alalım o zaman.
<laughs> Çok lazım, çok lazım.
Aldım.
<laughs>
Hem de güçlendirilmişini.
Bitirelim mi artık? Dur şu Rabadon'u da bitireyim ben ya. Bekle. Şurada birine pusu atsa. Aha biri atladı. Ulaş ulaş ulaş.
Kolay gelsin.
Adam geri gitti Beyza. No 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 no. No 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 no. Sen gel. <laughs> Gene Beyza gitti. <laughs> Ya gel buraya ya. İtip duruyor bu.
Q atmıştım ben. Nereye gitti?
Yok oldu. W basamadım. Oğlum salmıyor Alistar. Alistar salmıyor. <laughs> Çok tilt. Alistar salmıyor. Hasar da vuramıyorum. Tank kasmış. AP kassa daha neler yapacak da tank kasmış akıllı.
Akıllı. Bu hex sıçrası var Alistar'ın.
<laughs> O şey sup girmiş kanka. Sup oynuyor. Alistar sup.
Fayda de.
Bitti oyun muhtemelen. Bizimkiler gider bitirirse biter. De bitirelim. Ekko tutar. Ekko'yu iki sefer base'ine yolladım. Üçüncü de kesiyordum. <laughs> Kaçtı. Bak yine kaçtı.
Ya gelme Twisted Fate ya. Geliyor çalıyor, geliyor çalıyor.
Ekko kardeş. Senin ultini alabilir miyim kardeş?
İyi ormancıyım ya. Şuradan erik yiyen bari. W'm gelene kadar.
O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız da sevinirim.